Ay ay. Bu denediğim bilmem kaçıncı video denemesi artık ne oynayacağımı bilmiyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ne alırsam karşısı direkt şey yaptığı için, counterladığı için şu anda da counter yediğimizi düşünüyorum açıkçası.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Benim kitle kontrol, sersemletme etkilerine karşı zaafım var şu an Thamuz'da. Adam ta şey aldı, Arlott aldı. Allah'tan Flash'ta oynuyor. dört level'e kadar tek atamayacak. Bekleyeceğiz, yavaş yavaş oynayacağız. Burada çalıda bir yerde. Hangi çalıda kim bilir. Sen minyon alana kadar kankacığım ben buradan şunu da alırım. Aynen. Yok öyle, iki vurayım gideyim. Güzel counter yedi. Güzel counter play yedi yani. O son saniye görüşünden çıkıp minyon atlamam onun ha şeyine sebep oldu, ölümüne. Ama Turtle oynamayacak Ling belli. Okey. Oynamasın.
Düşman katledildi.
Şöyle Turtle'dan görüş alalım. Hızlıca farm ittirip Turtle'a.
Rakip seviye dört oldu.
Smite atmış.
Rakip seviye dört. Toplan.
O orada ne yapıyor mesela?
Toplan. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki.
Güzel. Oyunu güzel domine ettik. Ama daha fazlası çıkmaz. Şuradan farmımızı alalım.
Turtle oynayacağım. Ha. Ben gene bir bakayım. Gördüm seni.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Almış. Gelmeye gerek yok kanka. Ben bu kadar domine ettikten sonra ben buraya taşırım.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Çok güzel.
Saldır!
Gelmek ister misin gerçekten?
Saldır!
Ben şuradan birazcık proxy'ye çıkayım.
Düşman katledildi.
Senin skill'ine daha var.
İki de iki. Buraya kadar.
Oo, nice outplay.
Bekleme süresinde.
Ben kaşındım. <clears throat> Ben kaşındım ve kule ne kadar vurmuş bana? bin altı yüz gerçek hasar. Gerçek mi vuruyordu, temel hasar mı vuruyordu lan? Neydi, neyse. <laughs> Can çalma çıkıyor direkt standart.
Düşman katledildi. Düşman kayıp.
Almış mı almış. Ya kanka neden neden neden?
Kana susamış. Harika oyun, harika oyun. Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Katledildi.
Mesela gelmeyi düşünüyor musun? Hani Link'cim malum fightlıyoruz ya hani
Ulti hazır değil.
gelip destekleseydin güzel olabilirdi. Neyse. Hani bu kadar öndeyken ben beni korumasını beklerdim açıkçası ve farmımı öyle bir yerde bıraktı ki. <sighs> Ben de gidiyorum oraya.
Ulti hazır değil.
Bunlar orayı kaybedecekler.
Düşman katledildi. Seri katil.
Zaten öldü.
Canım çok az.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Kajan madem ultin yok neden geliyorsun o?
Ulti hazır değil.
Gördüm orada suyu.
Harika oyun. Buraya kadar. Ezip geçti.
Zaten skillini boşalttı.
Buraya kadar. Düşman seri katile bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Ay ay. Yani Kajan'ın mesela o flash çok gereksizdi.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Teşekkürler.
Ulti kullanıma hazır. Toplan. Saldır. Toplan.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Oo.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Stratejik atak.
İkide iki. Düşman katledildi. Saldır. İkide iki. Takımın bir katledildi.
Gel abi, gel abi, gel abi.
İyi oynadık burayı. Bu oyunu güzel oynadık.
Takımın lordu katletti.
Muazzam iyi oynadık ya.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ama şu an sattı.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Bana saygı duymak zorundasın ya. Kankacığım ben, bana saygı duymak zor, zorundasın şu an.
Bir düşmanı katletti.
Bana saygı duymazsan senin ağzına sıçarım böyle.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Canım birdi. Benim oraya oynamamı bekleyemezler.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Düşman katledildi.
Harika oyun. Ulti hazır değil.
Takımın bir kule yıktı.
Şurayı da alsak ya. Şurayı da alsak ya.
Saldır!
Ben çok açık gözlüyüm de şu an. Of of. Bizim mid lane'imiz muazzam iyi ya.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Mid lane'imiz muazzam iyi yani belli.
Geri çekil.
Yardımsız skor.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Hayır niye niye?
Buraya kadar.
Seri katil.
Lord'a saldır. Lord'da toplan.
Toplan.
Gelirsen oynarım. Okey. Ben buradan oraya kaçana kadar. Abi senin smite'ın hiç mi yok ya?
Takımın katletti.
Senin smite'ın hiç mi olmaz ya? Gene sattı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. İkide iki.
Ulti hazır değil.
Bu bizim Link niye satıyor sürekli?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Neden satıyor yani? Neyse. Ee, bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Normalde counter'ımız olması gerekirken erken oyunda öne geçmemiz çok avantaj sağladı bize. Sonrasında zaten yapabilecek hiçbir şey yok. Hani uzayan oyunda çoğu counter'ını parçalar. Çoğu counter'ını parçalar. Şöyle bakıyoruz. Neler yapmışız, neler etmişiz. Önce de ona bakalım. <clears throat> En yüksek hasar biz mi vurmuşuz gerçekten? Evet, yüzde yirmi üçle biz vurmuşuz. Ee, yani gayet iyi bence. Gayet tatlı bir hasar. Çok fazla ta- takım fight'ı kovalamadık zaten. Ve T R sıralamasındaki adamı parçalamışız. Ne güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenir ve abone olursunuz. İyi günler dilerim.